Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Şimdi benimkiler aklınızdaki kişilerle alakalı bir açılım yapıp bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişilerin sizlerle alakalı duyguları, düşünceleri, hissiyatları nelerdir? Sizlerle alakalı bugün nasıl bir düşünce kafası içerisindeler? Şöyle bakacağız. Çünkü bir insanın bazen aklından geçenleri bilmek size her zaman için on sıfır öne geçirecektir. Bakalım aklınızdaki kişilerle sizleri neler bekliyor? Aklındaki kişi bugün ne anlatacak sana dair? Onun duygu ve düşüncelerine şöyle bir başlangıç yapalım. Şimdi aklındaki kişiye şöyle bir bakacak olduğumuzda aklındaki kişi diyor ki benim diyor yani e, şimdiye kadar beklediğim bir takım olaylar vardı ama artık beklemek istemiyorum. Şimdiye kadar evet diyor yani parasal nedenlerden kaynaklı seninle iletişimi kesmiş olabilirim. Sana diyor iletişimde hani soğuk yapmış olabilirim ama artık senin için emek göstereceğim diyor. Aklındaki kişiden bugün sana birli vakitlerde bir haber gelecek. Bir vakte kadar yeniden aklındaki kişiyle bir kutlama, bir heyecan, böyle güzel bir haber alacaksın. Seninle iletişimi başlattığı andan itibaren şunu sen de farkına varacaksın ki artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Yani aklındaki kişi artık hiçbir şey eskisi gibi olmasına izin vermek istemiyor. Çünkü diyor ki yeteri kadar e, yaralar aldık bu süreçte. Hem sen hem de ben diyor. Yani çok canımız yandı. O yüzden daha fazla diyor ne senin canın yansın ne de benim canım yansın. Ben diyor zaten hani seni terk ederken bile sana duygularım ola ola gitmiştim. Yani senden hiçbir zaman için vazgeçmedim. Sadece o an belirli şartlar gereği diyor senden kendimi çekmiştim. Ama artık çekmek istemiyorum diyor. Neden dersen aklındaki kişi kendini böyle bir kapana kısılmış gibi hissediyor. Yani diyor ki e, biraz da tabii kadersel etkiler de burada söz konusu. Kaderin de müdahalesi var. Kaderin de müdahalesiyle birlikte aklındaki kişi diyor ki yani e, ben diyor beklediğim beklentilerin karşılığını bulamadım. Gerek maddi gerekse manevi olarak diyor bir takım beklediğim olaylar, durumlar vardı. Ama diyor ne yazık ki bunların hiçbirine diyor şu anda sahip olamadım. Yani umduğu her şey şu anda elinde patlamış. Çok da fazla artık böyle hani yüzünün gülmediği, canının felaket derecede sıkıldığı durumlar söz konusu. Çünkü aklındaki kişi diyor yani ben anlaşmazlık ve çatışma yaşıyorum. Kayıplar ve bitişler var hayatımda. Çok yaşa anneciğim. Yani bir çözüm arayışındayım. Hani kendimi bulmak üzereyim diyor. Hani kendimi bulurken de diyor hani e, seni de bulduğum bir evreden geçiyorum. Hem kendimi buldum bu süreçte, hem seni buldum, hem sana karşı olan duygularımla yüzleştim. Sen benim için diyor gerçekten değerlisin dediği bir enerjisi var. Akabinde şöyle bir devam bakalım. Aklındaki kişi seninle alakalı neler söyleyecek bize.
Şimdi aklındaki kişi diyor ki seni kaybetmekten korkuyorum ama senden de uzaklaşıyorum. Yani senden uzaklaşırken bile esasında hani bu insan diyor ki seni kaybetmekten korktuğum bir evreden geçiyordum. Hala da öyle. Hani bir tarafım senden uzaklaşıyor. Belki sen benden uzaklaşıyorsun. Ama diyor diğer tarafım da yani kendimi diyor böyle baskı altındaymış gibi hissediyor. Aile baskısı var aklındaki kişilerde. Hani her ne kadar da sana umurumda değilsin dese veya sen aklındaki kişi umurumda değilsin gibi bir imajla çizsen aklındaki kişinin şüpheleri var. Hani burada belki sen diyorsun ha işte olsan da olur olmasan da olur. Artık sen benim umurumda bile değilsin. Araya bu kadar zaman girdi. Hani şimdi bu kıskançlık neyin ne? Sen diyorsun ki sen de diyorsun hani ben artık soğudum. Aklımdaki kişi gelse de ben artık ona hiçbir değer vermek istemiyorum. Onunla alakalı hiçbir şey bugün duymak istemiyorum. Ben onu bitirdim. Umurumda bile değilsin dediğiniz bir enerji var. Ama aklındaki kişi de diyor ki hani seni kaybetmekten korkuyorum. Hani tamam bazen ben de senden uzaklaşıyorum. Kendimi çünkü diyor yani baskı altında hissediyorum. Aile baskısı var üzerimde. Bazen hani sana her ne kadar da umurumda değilsin gibi yapsam da esasında özümde seni kaybetmekten ödüm kopuyor dediği bir enerjisi var. Şüpheleri var. Hani siz de biraz bu ara vurdum duymaz gibi davranıyorsunuz. Aklındaki kişi de diyor ki hani ben seni kıskanıyorum. Hani evet sen diyebilirsin senden soğudum artık seni istemiyorum çok geç hiçbir şeyin telafisi yok diyebilirsiniz. Ama aklındaki kişi de diyor ki hani ben şüpheleniyorum. Senin hayatında bir insan var mı yok mu? Hani sen neler yaşıyorsun? Hani neden sen beni istemiyorsun? Tamam diyor benim belirli hatalarım olabilir. Hele ben diyor yani ben baskı altındaydım. Peki hani sende diyor nasıl bir baskı var? Sen neyin altındasın? Hani ben baskı altındayım. Ailem bastırıyor. Hani ailevi baskılar üzerimde. Sen diyor bana göre daha umursamaz olman lazım. Daha rahat olman lazım. Benim diyor ailevi faktörlerim var ama sen bana göre daha özgürsün, daha rahatsın. Ben şüpheleniyorum acaba senin hayatında hani senin özgürlüğünü kısıtlayan herhangi yeni bir partner mi var? Hayatına bir insanı mı aldın? Yani aklındaki kişi bugün seni meraktan çatlıyor doğrusu. Çünkü büyük şüpheleri var, şüpheleniyor. Seni kaybetmekten ödü kopuyor. Yani seni kaybedeceği için gerçekten canı çok acıyor. Yani sizi kaybetmek istemediği bir enerjide. Şöyle bir devam bakalım aklındaki kişi ne söyleyecek. Sana gelirsem dedi kalbinin kapısını açabilir misin? Yani sana gelmek istiyor ama diyor sana gelirsem de kalbinin kapısını açabilir misin diyor. Devam bakalım. Kalbim sana ait dediği bir enerjiye sahip. Yani kalbim sana ait diyor. Bu güzel bir şey. O yüzden diyor hani diyor sana gelirsem kalbinin kapısını açabilir misin? İlk adımı senden bekliyorum demiş. İkimizin de güzel sözlere ihtiyacı yok mu sence de? Yani biraz ilk adımı sizden beklemesi şu hani gelecek yüzü kalmadığı için maalesef. Hani hangi yüzle geleceğini de bilemiyor doğrusu.
Yapamam, egomu yenemiyorum demiş. Seninle olabilmek için her şeyi göze alabilirim demiş. Aramamı beklediğini biliyorum. Seni aramayı o kadar çok istiyorum ki demiş. Yani biraz evet çelişiyor kendiyle. Bir de e, arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol seni kaybetmek istemiyorum diyor. Yani diyor ki hani en azından konuşalım. Sen belki beni istemezsen arkadaş olabiliriz diyor. Yani arkadaşlığımızı devam ettirelim diyor en azından. Hani sizler ola ki istemezseniz bu aklınızdaki kişi, o da diyor ki yani en azından diyor e, istersen arkadaşım ol, arkadaş olalım. İstersen sevgilim ol, istersen eşim dostum ol, ne olursan ol diyor ama seni kaybetmek istemiyorum dediği söz son söz zaten. Yani zaten şunu bir söylüyor. Sana gelirsem kalbinin kapısını açabilir misin? Bir taraftan da yapamam, egomu yenemiyorum diyor. Yani bir tarafı sana gelmek istiyor, diğer tarafı egolarına yenik düşüyor. Devam bakalım. Bir tarafta hani diyor kalbim sana ait. Yani hala da kalbinin size ait olduğunu net bir şekilde dile getiriyor. Diğer taraftan seninle olabilmek için her şeyi göze alabilirim diyor. Yani ilk adımı senden bekliyorum diyor. Ondan sonra aramamı beklediğini biliyorum. Seni aramayı o kadar çok istiyorum ki diyor. İkimizin de güzel sözlere ihtiyacı yok mu sence de demiş. Sonra arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol seni kaybetmek istemiyorum demiş. Yani aklındaki kişinin e, bugün hani kolektifteki enerjisi ikiye ayrılmış durumda. Bir tarafı hala egosuyla savaşan bir aklındaki kişi var. Diğer taraf hala ilk adımı senden bekliyor. Bir tarafı diyor hani e, gelsem kapısını açar mısın kalbinin? E, diğer tarafı diyor yapamam, ben gelemem, ilk adımı senden bekliyorum. Yani aklınızdaki kişiler bugün hani yüzde elli gelmek istiyor, yüzde elli e, egosu hala izin vermediği için gelemiyor. Kolektif enerji burada ikiye bölünmüş durumda. Ama her iki durumda da yani aklındaki kişi sana gelse, bu ilişki yeniden başlasa, hani bir şans daha versen olur mu sizden diye baktığımızda son sözleri arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol seni kaybetmek istemiyorum oldu. Yani gerek ilk adımı sen atan taraf ol, gerekse ilk adımı karşı taraf atsın. Yani burada evet bir ilişki başlar, başlarsa da iyiye doğru gider. Helal aşkım helal. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Yani hani ikimizin de güzel sözlere ihtiyacı yok mu sence de demiş. Her ikiniz de artık güzel şeyleri yaşamak istiyorsunuz. Artık bir umut e, besliyorsunuz. Yani bir şeylerin düzelmeye, iyileşmeye ihtiyacı var. Hani artık aranızdaki bu sorun her neyse aklındaki kişi diyor hani gelip bu sorunları çözmek istiyorum ama bir tarafı hala aklındaki kişi de ego çalıştırıyor. Yapamam, egom izin vermiyor diyor. E, aklınızdaki kişilerin diğer yarısı da işte şey söylüyor. Hani e, e, sana gelirsem diyor hani kalbinin kapısını açabilir misin? Yani bir tarafı gelmek isteyen bir aklındaki kişi, diğer tarafı hala yerinde saymak isteyen bir aklındaki kişi. Yani kolektif enerji ikiye bölünmüş.
Eğer aklınızdaki kişilerde gelen de olursa, yani şunu bilin, aklınızdaki kişi hala size ait. Eğer gelemeyen de olsa aklındaki kişi hala sana ait. Çünkü yani gelemese bile aklı fikri sende. Hala bizden olur mu olmaz mı diye yani bunun ayrımında. Ama şöyle bir durum söz konusu. Hakikatin ortaya çıkması büyük resmi görmek demiş. Bir de başkalarının ne düşündüğünü bırakıp ilişkinize odaklanın diyor. Yani aklınızdaki kişinin de sizin de burada büyük resme odaklanmanız şart. Buradan kaybediyorsunuz. Yani aklındaki kişi de büyük resme bakacağı yerde ne yapıyor? İşte el alem ne söyler? Ama kart da diyor ki başkalarının ne düşündüğünü bırakıp ilişkinize odaklanırsan el, yani el alemin ne söylediğinin diyor çok da bir önemi kalmaz. Böyle davranması gerekiyor. Ama maalesef aklındaki kişi işte burada handikapa düşüyor. Yani kendi kendiyle e, çatışıyor. Akabinde şöyle devam baktığımızda tüm varlığıyla destek olmak istiyor dedi. Karşılanmayan beklentiler dedi. Yani sen belki istiyorsun aklındaki kişi maddi manevi gelince sana destek olsun. O da hani geldiği zaman evet tüm varlığıyla sana destek olmak istiyor. Ama sen o gelse bile hala karşılanmayan beklentiler içerisinde olabilirsin. Hani mesela dersin geçmişi telafi etsin. Daha büyük şeyler yapsın. Yani gelse bile sende hoşnutsuz olacağın durumlar söz konusu. Aklındaki kişi gelmeye gelir. Gelecek de bir vakite kadar. Hani bir vakte kadar gelir ama yani burada senin ne istediğin de birazcık önemli burada. Çünkü hesaplaşma, yüzleşme zamanı, kendini savunmada tutuyor. Hala bir direnç var dedi kartlar. Yani aklındaki kişi sana gelse bile e, gelenlerin yüzde ellisinde hala bir direnç olabilir. Hala direnebilirler. Sana istediğini tam olarak vermeyebilirler. Çünkü karşılanmayan beklentiler var. Ama yüzde gelen yüzde ellilik yani diğer gelen e, kısım içinde tüm varlığıyla destek olmaya gelen bir aklınızdaki kişi var. Yani burada kolektif enerji ikiye bölündü. Aklınızdaki kişiler bir taraf böyle gelince her şeyi, her türlü fedakarlığı yapacak olan taraf, diğer e, grup ise hani hala gelse de biraz bir dirençle gelecek. Hala böyle kendini savunmada tutacak. Ama şurada anlaşalım. Yani aklınızdaki kişilerin özünde sana gelmek istediği çok net. Çünkü kart diyor ki sana gelmek istiyor. Yani bütün aklınızdaki kişiler size gelmek istiyor ama yüzde ellisinde hala bir direnç var. yüzde ellisi de artık o direnci kırıyor. Kimi hala egolarının peşinde gelip hani böyle direnç oluşturuyor. Kimi de artık egosunu yenip diyor ki sen ne istiyorsan onu yapmaya razıyım diyor. İşte burada güven ve anlayışın sağlanması çok önemli. Yani kart dedi ki kim olursa olsun aklındaki kişi sana geldiği zaman güven vermeli, anlayışlı olmalı, güven ve anlayışın sağlandığı bir atmosfer yaratılmalı. Eğer baktın aklındaki kişi geliyor ama hala direnç var, hala kendini savunmada tutuyorsa yani gelse bile birazcık orada hesaplaşma ve yüzleşme yapman lazım. Sen şurada yanlışsın, sen burada yanlışsın, ben seni bu şekilde kabul edemem diye net bir şekilde belirtmen lazım. Yani direkt gelir gelmez kestirip atmak değil de önce bir hesaplaşmak, yüzleşmek lazım.
Yani orada her iki tarafın da eteğindeki taşları bir dökmesine müsaade etmeniz gerekiyor. Başka türlü birbirinizi anlayamazsınız. O anlaşma sağlanmaz başka türlü. Çünkü dediğim gibi yani yüzde ellilik grup egosunu yenmiş. Geriye kalan diğer yüzde ellilik grup da hala direnç var. Hala diyor ki yapamam, egom izin vermiyor. Ya işte hani ben kendim savunmada tutarım. Hala bir dirençliyim sana karşı. Aşka karşı dirençliyim. Yani aklındaki kişi burada ikiye ayrıldığı için kolektif enerji. Yani bir şekilde gelir. Sana gelir ama gelen taraf bazısı hala egolarının peşinde, diğer taraf da egosunu yenmiş bir şekilde. Yani bu aklındaki kişinin hangi tarafa ait olduğunu sadece birebir özel kolektif enerjide sana söyleyebilirim. Sadece kolektif enerji hani burada bu şekilde yansıdığı için, enerji ikiye bölündüğü için enerjiler hani güncelde bu şekilde. Aklınızdaki kişiler iki gruba ayrılıyor. Biri hala egosunu devam ettiriyor. Diğeri hala böyle e, egosunu e, parçalamış ama hani sana gelsem e, kalbinin kapılarını açar mısın açmaz mısın onun ikileminde. Ama her iki grup da şurada net bir şekilde anlaşalım, gelmek istiyor. Seninle yeniden iletişim başlatmak istiyor. Yani aklındaki kişi havada karada her halükarda sana gelir, seninle iletişim başlatır. Ama burada önemli olan hani karşılıklı güven ve anlayışın sağlanması. Yani aklındaki kişi sana geliyorsa o güveni sana vermek zorunda. Baktın o güveni alamıyorsun. Baktın yalpalıyor. Baktın hala kendini e, bir savunma hali içerisinde. O zaman de ki ne sen beni yor ne ben seni. Sen git biraz daha düşün taşın. Ne zaman aklın başına gelirse o zaman ben seni hayatıma tekrardan alırım diye belirtmeniz lazım. Hiç yüz göz olmaya değmez, ağız dalaşına girmenize değmez. Çünkü başka türlü size zarar verebilir. Yani olaylar hakaret boyutuna ulaşabilir. Bu da sizi rahatsız edebilir. O yüzden burada dikkatli olmanızda fayda var. Bir burada hani e, işaretler kartından da bir destek alalım. Bakalım hani bu durumda sizin ne yapmanız gerekiyor? Nasıl davranmanız gerekiyor? Serbest bırak demiş. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven diyor. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuya zaman bırak. Bu konuyu zamana bırak. Yani sizin yapacağınız, hani aklınızdaki kişi baktığınız gelince hala direnç oluşturuyor. Hala egosunun peşinde. O zaman diyor ki bu konuyu zamana bırak. Aklının başına gelmesine izin ver. Ha, düzelen diğer grup vardı egosunu yenip gelen. Onlar için bakalım kartlar ne söyleyecek. Orada da şunu, egoyu söyledi. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil hakikatin sesini duymayı seç dedi. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla. Yani aklındaki kişilerden diğer yüzde elli grup, hani diğer yüzde ellilik grup egosunu yenip sana öyle geliyor. Ama bu defa senin egoların tetiklenmiş. Hani sen diyorsun ki ben biraz onu ezebilirim. Biraz onun canını acıtabilirim. Ama kartlar da diyor ki egonu yanlış kullanıyorsun. Böyle bir şey yapma. Pişman olup geliyorsa ego ile hareket etmek size e, kaybettirir.
Ama baktın karşı taraf hala egolarının peşinde, hala kendini savunuyor. Hala diyor ben haklıydım sen haksızdın. O zaman hiç yüz göz olmaya gerek yok. Baktın aklındaki kişi hala aynı tavır, aynı kafadaysa diyeceksin ben şu anda müsait değilim, müsait olunca sana döneceğim deyip onu oyalama enerjisinde bırakmanız lazım. Peşine de düşmemeniz lazım. Yani biraz hani o kapıyı sert kapatmak değil de o kapının açık kalması lazım. Ama senin de burada yani e, attığın her adımı sağlam bir şekilde atıp düşünmen gerekiyor. Ee, şuradan da birkaç cümle alalım. Bakalım hani başka neyi bilmeye ihtiyacımız var? Evrensel enerjiler bize neler söyler? Yeni ufuklar kartıyla geldi. Ufkunuzu genişletmek, büyümek ve daha bilge, daha mutlu bir insan olmak için konfor alanınızı terk etmelisiniz diyor. Yani burada konfor alanınızı terk etmenizde fayda var. Dokunmak kartıyla gelmiş diğer kartta. Bazen bir kucaklaşma tam da ihtiyaç duyulan şeydir demiş. Dokunmak ve dokunulmak kalbinizi açık tutmanıza yardımcı olacak demiş. Yani burada hani dokunmak bazılarınıza çok iyi gelecek. Hani diyor bazen bir kucaklaşma tam da ihtiyaç duyulan şeydir. Dokunmak ve dokunulmak kalbinizi açık tutmanıza yardımcı olacak demiş. Yani gelen işaretler bu şekildeydi. Tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.